Hoş geldiniz. Şimdi Emirhan'ın annesini.
<laughs> Oğlum sen deme.
Senin de annen o.
Sen deme.
Senin de Friendly
Sen deyince çok kötü hissediyorum ya. Çok kötü hissediyorum.
Çok çelişki oluyor. Koyayım, çok yani.
Ya böyle oluyorum. Ana ana ana. <laughs> Hemen benim augmentlerimi seç. Kaan, evet. Evet arkadaşlar, <laughs> diğer bir video hoş geldiniz bu arada. Yine Kaan bana itemlerimi söyleyecek.
Kaan, Kaan, Kaan koçluk yapıyor.
Kaan koçluk.
Ama
Ee, değişken kuvvet kızı değil mi? Eylemsiz Kaan diyor.
hayır. Onu rolde onu.
Ne?
En sağ rolde.
Tamam. Bunu da atıyorum.
Hayır. Evet.
Alıyorum bunu artık.
Abi yani hareketsiz bırakmak nerede geliyorsa sana geliyordu. Bir saniye.
Evet bu arada.
Abi sen şey yap. Ortayı seç ya. Her
Evet, Kaan koçumuzu dinledik. Demin ikinci olmuştum. <clears throat> Olmuştuk daha doğrusu. Demin derken bir başka videoda daha doğrusu. Yine aynı gün çektiğimiz için. <laughs>
Abi onu kes biç, bunu da ikinci video olarak koy.
Doğru. Ben şimdi bu karakteri hiç bilmiyorum. Ee, bu böyle alan vuruyordu sanki. Evet, doğru biliyormuşum. E'si de hayalet çıkarıyordu. Q'su bıçak saplıyordu samuray gibi. Evet, Q'yu oturdum. Ben senin gibi kayamıyorum maalesef. Evet, ilk Q'mu kaçırdım. Harikayım. Bir daha Q kaçırdım.
Görüşürüz.
Olur olur. Olur <laughs> olur olur.
Ya sonuçta Hanzo değiliz yani baktığında.
Vurun. Vurabildiğin kadar.
Aa, ben çok Q kaçırıyorum ya. Oğlum böcekler yiyor beni. Ah. Aa, dokunmuşum lan.
Değil mi?
Uf.
Oh.
Çok güzel oturdu bu arada.
Oh. Oh.
Şey de, değil mi? Ee, Q vurdun. İkinci Q'yu vurduktan sonra mı e, sıçrayabiliyorsun bunda?
Evet. Yasuo'yla aynı.
Of, Yasuo biliyor muyum diyorsun.
O gördün, oynadın, elini aldın bir Yasuo'yu.
Bir kere almış olduğum var evet. Bir kere elime aldım, bir daha o günden beri almadım. O da iki sene önce falandı galiba. Şimdi takım can kaybedeki nitelik örsü mü? Ben kendime güvenmiyorum.
Gel Earth kasıldı.
Bence de. Bence de iyi.
Zinza ne?
Niza değil mi işte? Örs kısa. Ha, ben seçeceği de malum bu arada.
Yüzük.
Prizmatik örs. Ha.
Oha.
Oğlum çok genişten aldı lan. <laughs> Isagi Yoichi.
Bir olur, iki olur, üç olmaz aga.
Ya eyvallah.
Peki bir şey diyeceğim abi.
Hmm.
Hemen bir marketten çık.
Chat mi?
Ne düşünüyorsun?
E. <laughs>
Yeni, yeni simgeler hakkında.
Bende yok.
Düşünmüyorum. Düşünmüyorum.
Ee, ben saldırı mı alayım? Savaş çizmeleri mi alayım? Buna bu gidiyordu galiba.
Ee, Ay.
Aldım ya. Bunların şey e, build'ı belli zaten diye biliyorum.
Bu arada ikimiz de Merkür olabilirdik. Boş ver. Agresifiz.
Agresif. Agresif. Şimdi fokus kim diyeceğim ya da kafamıza göre mi oynayacağız?
Abi fokusa gerek yok.
Ivern mı?
Kafamıza zaten Fiora girecek.
Doğru dedim. Saygı duy köpek. C T R üç basıyoruz burada. Nice. Güzel dövdük bu arada.
Aşağı
Yine Q kaçırdım. Ben böyle Q kaçırmaya devam mı edeceğim? <clears throat> Evet abi. Beni dövebileceğine inanıyor mu bu? <laughs> Şeyimi biliyorum. E'm geri dönüşte hasar vuruyor değil mi? Öyle bir şey vardı.
Aynen.
Tamam onu bir bak.
Ne kadar vuruyorsan o kadar fazla.
Lan öğrenmişim lan. Şş, Yoneme'yi mi doğuyor yoksa?
Ne diyorsun ya?
Bak spin de atıyorum.
Bakayım. Abi bir gelsene bir o bu arenada var mı? Bir saniye.
İtem ne alayım?
Neyse.
Bana item söyle hemen, ondan sonra bakarız.
Ee, rolle. En sol rolle. Bir daha rolle. Hepsi kötü. Ee, sağ ol. Yo dur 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 dur. Bir saniye. Ee, sen sol al.
Sen mi agresif olacaksın?
Yo ben de agresif olamıyorum. Ya bak.
Diana ve Talon. Ayda Karali Family'ye karşı oynuyoruz. Hadi bakalım. Şey arkadaşlar bu arada karşımızda e, iki tane abi kardeş, iki tane bir tane abi kardeş oluyor.
Aman.
<laughs> Mantıken.
Sen abi.
Bir çift.
Bir çift abi kardeş.
Amına.
Adam hasar yemedi.
Yat aşağı.
İnmedi amına.
Bak çiçeği bu arada.
Sövme artık.
Tamam tamam pardon.
<laughs> Öyle bir kaldırdık ki.
Orayı kaybettik abi.
<laughs> Kazanırız beni kaldırırsan belki. Ha yok, Emir güçlü ya.
Emir düştü, o çiçeği de aldılar üstüne ya. Zor.
Oh, ulan belki dedim be.
Oh. Aslında güzel denedim bence. Gene de iyi ilerledim. Yok mu Tin? Okey.
üç üç tane full çiçek aldı adam.
Gene de iyi ilerledim. Oğlum bunlar nasıl birinci ya? <laughs>
Hallederim.
Tertemiz.
Ne alayım?
Hallederim.
Talistar, Ebedi, Kraken.
<clears throat> Eee mahvolmuş. Ya sen hayalet.
O derece.
Aynen. O mahvolmuş, o mahvolmuş.
Ben, ben zaten hayalet dansçı build'ine asla gitmem bu arada. Ben başına söyleyeyim.
Neden?
Gitmem, çok güçsüz oluyor.
Bunu alma. Şeyi al. Şunu al. Şunu. Abi. Şunu sat.
Evet.
Alma. Ha.
Abisi.
Oraya get on dendi. Şimdi Y ile Z var. Z üç kill almış. O ne işe yarıyor? Düşmüş kalkan. Büyü hasarı engelleye karak.
Morgana Es, Morgana E'si.
<clears throat> Büyü hasarı. Ben büyü vurmuyorum.
Şey, zıplatmalar falan sayılıyor. Bitmesini bekleyelim onu ya. İyiydi.
Bayağı bekledik.
Aynen.
La bir yere ineyim.
Yo, çok seri dövüldük bu arada. Çok seri dayak yedik. Kim vurmuş? Z vurmuş. Z çok vurmuş lan.
Ölmüyor, ölmüyor. Pardon abi, aim açık değil.
Oradan atlayayım mı? Ha.
Bir tane kill alsaydık iyiydi ya. Çok güzel. Güzel.
Oraya götür. Ah be.
Güzeldi, fena değil ya. Güzeldi.
Çok, çok atılıyorlar ya.
Hmm, ya ben bir anda şey bütün komboyu yedim sanırım değil mi burada? <clears throat> Q'su bin vurmuş
Hı.
Abi
bana.
Hı.
şunu satıp A D itemini al. Şeyin. A D'sini. Mini'nin işte.
Dur, spatula şansı var. Spatula şey oluyor. Neyi satayım?
Tamam şunu da sat.
Abi sana niye hiçbir şey gelmiyor ya?
Şunu sat.
Evet.
Ha.
Şunu al.
Sıfır. Ver solu, ver solu.
Kılıcını alıyor mu?
Solu vermem ya. Çünkü Q tutturamam ki.
Şu tetikten.
O, o W falan da oluyor. Belki W tutursun herhalde.
Oluyor mu ki şu an? Ha, oluyormuş.
O da bir de düz vuruş da olması gerekiyor. Saldırı diyor, aynen düz vuruş. Her şey yani ne vurursan vur oluyor.
Hmm. Malphite Kayn.
Malphite Örs tamam.
Malphite'in item yok. <clears throat>
Örs kasıyorduk ya. Aynen Örs. Bir yerde durma da bir yandan.
Ah anasını. Ben ultimi mi kaçırdım demin?
Ah o abi nasıl oldu? Nasıl durdun? Nasıl kaçırdın?
Bilmiyorum, üzerindeydi.
Abi dibindeydi.
Alan kapanırsa onlara gider bu arada abi. Gragas.
Bu çok vuracak bana.
Arkasındayım o yüzden
Tamam, beni doğur, beni doğur, beni doğur. Ah, sattı.
Yakacak şeyi yakmaya çalışıyor. Yat aşağı. Ya oğlum ya okudum ya. Vallahi çok iyi okudum orayı. Ama ya kendim arkadaşlar bu arada kendimi övüyorum ama ben zerre iyi bir LoL oyuncusu <laughs> değilim. Yani kill aldım sana övmem çok normal. <clears throat> Evet şimdi e, şimdi e, item söyle bana hemen.
Yok alakası yok hatta.
Ya bakın item soruyorum.
Vallahi ben hayalet dans, hayalet dans derdim ya.
Ya ama neden neden? Kritik mi ne?
Abi hareket hızı önemli. Hayır hareket hızı önemli burada.
Ha, mahvolmuş tetiklesin diye biraz değil mi? Saldırısı falan var.
Ya, o da var. Eğer onu almayacaksan Kraken al diyeceğim. Ama hayaleti her türlü aldıracağım ben.
Peki Kaan denedik.
Hangi, hangisini önce istiyorsa.
Denedik diyorum, dinledik.
Abi niye pingimiz var?
bilmiyorum ki.
V
Ben
Denizlerin belası.
P N'le uygulamaları kapatın arkadaşlar bakalım.
Bu arada şey abi, e, Zinza'ya da alalım. Direkt. Kokusu. O hasarımı gördün mü?
Öldü bu. Evet. Abi ben gene tutturamadım.
Aa, abi vurdum demeyince biri baksa.
İşim yokmuş ya. Sen iyi hasar vurdun bu arada. Ya onu da mı aldı ya? <laughs> Ya abi.
Feci ya, vallahi feci. Of.
Yasuo ne vuruyor ya?
Nereye
Hadi abi. Helal.
Of. İkimiz de güzel can çalıyoruz bu arada ha. Ben, benim can çalmam nereden geliyor? Şeyden mi sadece?
gelmiyor ki? Var mı? Mahvolmuş.
Ben can çalıyorum oğlum deminden beri.
Aynen, sadece mahvolmuş.
C'ye bir bas.
Allah Allah. Şimdi kritik mi zırh delme mi vereyim? Can boyut mu yoksa?
Ee, kritik hasar var ya.
yüzde elli kritiğim şu an.
Tam kritik hasar var. Ebedi aldır, alacağım.
Bir örs daha çekiyorum o zaman.
Şey.
Oğlum bu ne? Her dakika E atıyorum.
Kritik ihtimal yok saldırı çok fena saldırı.
Şey bu arada benim aim'in geri dönüşü gerçek hasar mı?
Evet. Hayır.
Hmm.
Evet. Bilmiyorum. Hatırlamıyorum.
Bilmiyorum. Evet, hayır.
Ya çok uzun zamandır oynamıyorum.
Bilmiyorum.
Çok uzun zamandır oynamıyorum.
Gragas ve Fiora.
Alırız alırız. Sadece Fiora'nın W'suna şey kanma da.
E bu öldü. Nice! Oğlum!
Wow.
Kaan buna sinerji mi diyoruz kardeşim?
Sinerjiyi
Yoksa enerji mi? Bu nerede de bu abi kardeş?
nerede sinerjiler? Diğer sinerji ekibi.
Ha, buradalar. <clears throat> Sinerji.
Abi ilk sen şey yapsan iyi olur ha.
<laughs> İlk yaptı, bir canı kaldı.
Aynen aynen.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs> Öyle oldu.
Zed çok güçlü bu arada. Bir W Q ölürsünüz.
Bakalım Zed nasıl oynayacak. Ay, iğrenç oynadı.
Öldü.
Ne kadar kötü oynanabiliyorsa o kadar kötü oynadı.
Salak lan.
Ne kadar kötü oynanabiliyorsa o kadar kötü oynadı o adam ya.
Aa. Bunlar ne yapar? Kayn bunları kesemedi mi hala? Ha.
Oyuncu olarak biraz weakler ya.
Değil mi? Yani benden de weak olmaları biraz garip hissettirdi. Yani kendimi iyi hissettim. <laughs> Kontrat tamamı e, takımın üyesi fazladan hasar verir. Rakibe önce saldırmak.
Talon talon. Bab- babama gelin. Babama gelin.
Gel abi Rayon'a gel.
Bana gelin.
Rayon'a gel abi.
Nereye geleyim?
Talon talon.
Rayon'a gel sen.
Tamam.
Talon talon boş ver Ryan.
Bak fake attım. Nasıl ama?
Bak umarım Rayon seçilir ya. Yok.
Yok.
Falan seçildi.
Is dead. Talon ne veriyor?
Fazladan hasar.
Hmm. Kritik ihtimal geldi gene.
Abi. İhtimal alma.
yirminin yüzde yetmiş beşi.
Abi rol atacağım bir şey ya. Ha, saldırısı var ya.
Yere ortaya al ya. Evet kurtarır bazen.
Bunu alacağım.
Güzel.
Bunu alacağım. Ama beşe ulaşırsa diyordu değil mi?
Beş saniyede bir
beşe ulaşırsa yani şu an sadece yüzde yirmi beş alacaksın. beşe ulaşamazsın.
Hmm. Cho'Gath A P'ymiş oğlum, bunlar full A P'ymiş.
Adamın canı var.
Emir ben mi gireyim?
A P'ye o kadar canı mı var o adam?
Hı hı.
Augmentler işte ya. Salak saçma. Q atacak. O atmadı lan.
Çeyrek canı gitti Allah aşkına.
Ne yapıyor bu?
Ulti atacak bana.
Benim bu ne zaman geliyor?
Kaç kaldı ki bakayım.
Abi Malzahar'a dalabiliyorsan
Hı.
İki kaldı.
dal da. Kalkanı var ya.
Abi Malzahar çok vuruyor ya.
Evet.
Malzahar uzaktan daha çok vuruyor. Yaklaşsanız
Hı hı. Ben o zaman ultiyle engage atmaya çalışacağım ya. Yok abi direkt beni ultiye aldı ya. Hiçbir şey yapamadım.
Yasuo alır Malzahar da.
Nice.
Kaan taşıyor ya.
Tam taşır ya. Ya Malzahar bütün hasarını bana vurdu.
Birebir alır ya. Sen çok uzak kaldın ya. Hepsi yüzde bir gerçek hasar vuruyor o roketleri.
Hmm. E abi.
<laughs> Bunlar da beyin şey failed değil mi?
<laughs> Belki demiş.
Bu belki.
Belki demiş evet.
Aynen. Hmm. İtem ne öneriyorsun şu an bana?
Ebedi. Ebedin yok değil mi ebedi?
Yok.
Ebedi.
Yani umarım. <laughs>
İnşallah. Abi çok vuruyorum. Biz bıraksana bir bıraksana bir bıraksana. bir K bir K vuruyorum.
Oha. Ben üç yüz seksen altı vuruyorum. <laughs>
<laughs> Wow, beş yüz yirmi Adem var ya. Şaka yapıyorsun.
Wow. Wow. İnş.
O beklettin. Beklettin ama. Ama beklettin.
My bad. My bad. Ya ben ultisini kullansın diye fakeledim biliyor musun? E ile şey yaptım.
Yo, hiç, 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 hiç gerek yok. Sen ulti attıktan sonra onun refleks verme ihtimali yüzde on falan.
Ama çok delay'li ulti ya. Şimdi bilmiyorum ya. Bakacağız.
Onun kafası direkt şey Yas- Yasuo'ya combo atayım kafasında abi.
T P.
Ona hiç
Hmm.
Doğru.
odaklanmıyor.
Doğru. Doğru. Öyleydi bu arada.
<laughs> Evet.
<laughs> O oyun başından bir direkt söyledim ya.
Yani
Yasuo'yu direkt kombolamam lazım diye abi.
oyunu oku. Abi size Emir zihnini okuyorum.
<laughs>
Ne geldi?
Ya hiçbir şey gelmedi.
Sıvışma. Belki işine yarar.
Gerek var mı?
Yok. Yok almam. Al para al ya.
Para alacağım zaten.
Burada da bayağı direkt ulti atsan okey. Okey.
Z çok vuruyor ya.
Malphite itemleri satmış.
O hiç almam.
Belki Curse oynuyordu.
Abi gene... Abi niye hasar yeme... Öl artık. Nerede bu?
Oha.
Standdan çıkarsam ama. Standdan çıkayım, bu ne?
Ne?
Kayn çok vurdu lan. Yo oğlum bu arada curse gitmiş full.
Dedim ya Curse gitmiştir diye. Hayır, ben standdan çıkamadım. Q falan basabilsem iyiydi de.
Geliyorum ben buraya.
Yok abi. Çok... Çok sert hasarları var ya.
Abi kayna bak. Kayna bak.
Diyeceğim de az yemiş ama.
Ölüyken hasar veriyorum adama.
Onu nasıl beceriyorsun lan? Kanama mı?
Kanama mı? Yok. Galiba zehir ya. Bilmiyorum. Bu da olabilir.
Ölecek amına koyayım.
Ah! Ah beni!
Beni kaldırdın sandım. Bunny. Tamam bitti.
Bana bana.
Gel buraya. Gelmeyeceksin he? Geri kaçtım. Aa, ikinci kez oldu. <laughs> Ölmek Karabaş. <laughs> Çok heyecanlandım orada ya.
Güzel. Bunu alayım mı? Sana güzel geldi ha.
Hmm.
Sana değil yani evrene.
Evet evet Kaan için güzeldi bu arada o.
Ha. İkiniz de saldırı hızı vuruyorsunuz ya.
Evet.
Hı hı. Baksana şu Kaan.
Kavuran şafak mı?
Bu arada Malphite güzel vuruyor.
Evet, Malphite bayağı vuruyor. Ama A D vuruyor, haberiniz olsun.
Öldü.
Bana mı yıkmaya çalışıyorsun abi? Şunu al.
Malphite'e girseydiniz keşke ya.
Denedim de abi Kayn'ın da canı gitmedi ki.
Kind Tank da şey çok vuruyor. Malphite.
Wow. Cici. Aa ölmedik lan.
Dur ölmedik.
Yaşadım anne.
Şimdi ya biz öldük ya da on gold'da şey alamıyorum ya.
Ne yapacağız abi?
Evren abi dur. İtem alma.
Bu tur kaybedeceğiz. Bir dahaki tur evrenleri yeneceğiz.
Bekle. İtem bekle.
<laughs> İkinci olacağız.
Onları yenemeyebiliriz bu arada.
Halledeceğiz.
Biri görünmezlik almış göt.
Biz yüz yetmiş K neden vurduk? Evren oyuncu.
Ben vuruyorum.
Bunlar da vurmanı bekliyorum.
Yok vuramam ya. S- Senin şey yapman lazım.
Ebesin nikah.
Hı hı.
Malphite'lar çok zormuş bu arada ya.
Evet.
Evren.
Hasar yemiyor ki. Ben niye hasar atamıyorum bunlara?
Yemiyor yemiyor yemiyor. Gerçekten yemiyorlar.
Hadi ikisi de yemiyor.
Ee,
Çekiyorum prizmatiği.
çek bakayım.
Draktar.
Yok. Al sat. Al sat. Kendi itemlerini al. Herhangi bir şey al sat. Üçü de boş geldi. Sat onu.
Ayakkabı satayım.
Yok. Traktörü sat. Onun yerine Randuin al.
Sonra da istersen şey yap, ölsem.
Benim saldırı hızı ne oldu? Yasuo'dan fazla.
<chuckles> Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum ki E sınırsız oluyor bir şekilde de nasıl olduğunu bilmiyorum.
Okey. Keşke böyle de vursa.
Bak oluyor.
Umut korkma artık ya. Sen engage atman lazım ama. Q T. Q E ulti miydi?
Yapacağız. Barış anlaşması bozuldu amına.
<laughs>
Abi ben uzaktayken game yeseydin iyiydi ya.
Oha! Tamam yeni geliyorum.
Bunu nasıl yedim ya?
Yemedin bu arada. Bu arada var bir şey söyleyeyim mi?
Evren abi öl, Evren abi öl.
Yemedin.
Öl.
Yemedim bu arada.
Gitti. Bilmiyorum.
Evet. Onu yemedin.
Of.
Adam
Evren abi.
Ne yapıyorsun?
Neyse bak.
olmuş.
Ha?
Ayakkabıyı sat, Dominik al.
Prizmatik ama.
Bence prizmatik alıyor ya.
Yok. Ayakkabıyı sat. Yok yok, Dominik al. Prizmatik alabilirsin ama ikinci oluruz. Dominik'te yine biraz şansımız var.
Bu, bu ne? İki rastgele. Alayım mı ya?
Al onu ya. Ne verdik?
Ne verdi hiç bilmiyorum.
Solda yazıyor da yetenek gücü bir de bir şey vermiş.
Malphite'ın statları ne?
<laughs> Yani Malphite ne?
Ne yani?
Değil mi şu an <laughs> Malphite ne?
Malphite ne yani?
<laughs> Çok ilginç.
Neyi var Malphite'in?
Oğlum dokuz yüz zırhı var.
Ya aynı bin zırh mı diyordu orada?
Bin zırhı var bu arada.
Kanka boş ver abi, vurmayalım ya.
Malphite'i düşürdüm.
Tamam
Malphite'i düşürdüm.
Haklıyız yani.
da can almadan can almadan oynamanız lazım da.
Abi yok, Q atamadım. Şey ulti atamadım lan, tek yedim.
Ya sol ultisi belki zırhın yarısı gidiyor da
Of Yasuo çok vuruyor ya.
ultiyle aldın.
Nice.
Onu, onu alır mı?
Kaydı mı bana?
Onu da alır.
Yok, alır alır alır, aldı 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 aldı.
Aldı aldı.
Hadi. Nice oğlum. Eline koluna sağlık lan.
Aynen. G G V P yazacaktım.
G G V P.
Abisi V Abisi V P nasıl yazdım abi ben sana shift tab'a basıp. G G V P yazıyordum oyunda.
Nice. Asıl abi kardeş oyunu buydu arkadaşlar. Hani Emir'le Umut değildi. Yani bizdik abi kardeş olarak.
<chuckles> Abi kardeş biri seksen bir K vurmuş, biri yirmi sekiz K vurmuş.
İşte oğlum ben abi